Evet arkadaşlar, bezelyenin ve soğanın yerini kazmalamaya başladık. Büşra da geldi, Alyoş'umun annesi.
Az önce bir yer bulmuşum Sevgi abla, çok güzel.
Oraya Erdoğan'ın kazdığı yer değil mi?
Taraf çok kuru. <laughs> Olmuyor.
Dur şuradan koyuyor.
Maşallah Büşra, yapıyorsun sen bu sporu.
Hadi gençler kolay gelsin bakalım.
Burası pamuk gibi.
İnşallah. Aman Rahim.
Sen Erdoğan abinin oraya baksan kupkuru.
Onu yapsın o.
Senin kazman da bekliyor.
<laughs> Başka büyük yok. Başka büyük yok. Arkadaşlar burada soğanla bezelye vardı. Çıkarttık onları sabahleyin. İçindeki dereotlarını da çıkarttık. Yani tarhana otunu. Temizledik. Şimdi kazma zamanı. Sağ olsun Büşra da yardım ediyor. Alyoş'umun annesi. Oluyor kendileri. Yine iyi. Ben o kadar da gidemedim baksana. Erdoğan beğenmiş şimdi benim yaptığım yeri.
Abi benimkini de beğenmezsen ya. Bir daha ayran tamam mı abi buralara? Ha.
Ya. Fasulye ekeceğiz. İnşallah olur. Ah Erdoğan, patpadığından yapabilseydin burayı. Bizi yormasaydın.
Bir şey yok, çok güzel oluyormuş diyor.
Eline sağlık, Allah razı olsun diye.
Erdoğan abi bir kişi bizden fazla yaptı.
Onun maşallahı var.
Şurayı ilerletemedik.
O pat pat gibi çalışıyor.
Erdoğan abi. Sen şurayı şöyle yap abi dümdüz. Biz şuradan şuraya geliyoruz. Hadi bakalım. Hangimiz önce bitirecek? Yarış başlıyor.
Erdoğan bitirir Büşra. Hiç yarışa girmeyelim. Ben Erdoğan'dan yarışa pek giremiyorum.
Çabuk sen de. Yapma bak.
Büşra beni de gaza getirme. Büşra sen bunu yapıyordun da beni 6 aydır niye uğraştırıyordun?
Ben ne bileyim, ben ilk defa yaptım. Ömrü hayatım boyunca.
Daha yaparsın, eline değdi kazma. Hafta sonu da seninle sarımsak toplamaya gidelim. <laughs> Ali'ye Şerife'yle Erdoğan bakar. Kız kötü paramız olmasa.
Benim paramı çıkarttım.
O zaman bir ay boyunca her hafta sonu izin al. İzinde de al sen. Sarımsağım var dersin.
Abla ondan anlamam işte, o sıcakta yapamam.
Ben seni getiririm sıcakta.
Kendi kendime güvencim yok.
Baksana millet başkan arıyor, başkan da karı arıyor.
Nasıl yani onu şey yapınca ayak oluyor ya, sertleşiyor.
Bir şey olmazdı.
Nereye gittin kız?
Eline sağlık, eline Allah razı olsun. Erdoğan biliyormuş da patladı getirmiyormuş. <laughs> Sevgi. Büşra ile Sevgi burayı dırmalar diye.
Abla o bölgeyi çok deme bak.
Nereye?
O tarafa.
Anam burası sert.
Sert olunca kaçıyor hemen.
Bu benlik değilmiş Büşra, senlik nasıl?
Peki abla. Yenileceğiz gibi abla.
Ya benim kazmam küçük. Sarımsak kazmasından ne çıkar?
Biz oturalım emekli emekli yan diyor.
Anneme de dorakları verdim. Ayıtlayayım sen bunu diye. Ha Büşra, bugün ölmeyiz, yarın görmeyiz. Yarın dinlenme.
Ya bitti bitti.
<laughs> Bitti. Erdoğan sen bu kazmayla sen burayı yap. Ben şöyle yumuşak yere gideyim. Erdoğan buralara su gelmediğinden mi?
Nereye?
Burada sert.
Oraya gelmiş, oraya niye gelmiyor? O tarafta kim duruyordu?
Ben duruyordum. Islak. Tam vermedim suyu herhalde.
Burası tam
Kazan öbür tarafından kullansan olmuyor mu?
Burası şey ya, ince ya. Daha iyi alsın diye. Düşünüyorsun ama. Burası.
Bu taraf daha iyi yani. <laughs>
Aha tamam. Sen şu otları niye almadın Erdoğan?
Ne gurur üstünde o yüzden.
Unuttu belki de.
Hangi otları?
Bezelyeleri.
Bir daha sürer.
Gidersen atıyorsun. Yani gider.
Ha, öyle oldu, yapacak bir şey yok.
Aha soğan çıktı.
Hani. Sen bana bu kemreleri getirdin, nereye dökeceksin, üstüne mi?
Üstüne de.
Ha şeyi de atmadık bak taban gübresini.
Taraf bize ait zaten. Az bir şey kaldı. Sen düşün abi. Sert olsa da biz yapacağız bu tarafı. Oluyor herhalde.
Erdoğan.
Olur abi abi yeter.
Erdoğan biz seneye bir kazma daha alalım. Büşra yapıyor maşallah. <laughs> Seneye kazmacıyı bulduk.
Şey, ben onu domates mesela onu o zaman keser atarım herhalde. Böyle düz tarla olunca bir şey olmaz.
Ya şu kazmalar şeyler domatesle daha kolayıma gidiyor benim.
Sevgi abla bizim kilo biraz fazla olunca yoruluyor hemen bir.
Kilo değil ki. Ham, şeylik hamur. Ne kilosu var? Bizde. Yeter alan ya.
Hayır hayır.
Ya Allah. <laughs> Ne?
Kovayı getir.
Kovayı mı getiriyor? Dur.
Sen onu biraz daha büyüyünce gel.
Bitmiyor. Hakikaten hızlı yaptım.
Niye?
Abi kova olmayınca ne edecek? Sağa sola atsak. Hadi Ali'ciğim. Ne yapıyorsun Merve?
Kaldığın yerde kalıyor.
Merve nereye gitti?
Arkadaşlar maydanozu kesmişim de annem kızardı. Büşra'ya onu gösteriyorum. Bir de Alyoş'umun babası da geldi,
Bıçak dökülmeyecek mi?
Yok ya.
Uğur kardeşim.
Dur, kendi dökeceğim ana.
Hadi ya.
Anam Erdoğan'ı sıkmıyor.
Sarımsak mı bu ya?
Ben de.
Pırasa mı?
Pırasa mı sarımsak mı ne?
Pırasa, pırasa, sarımsak değil. Sarımsak bu kadar kalın olmaz ya.
Kızım. Evet arkadaşlar, ikindileyin bahçeye gelmiştik. Bir şeyler yaptık, geldik çayın yanı sıra. Ve Alyoş'umun annesiyle Alyoş'umu da aldık. Geldik. Ve arkadaşlar yanımıza misafirlerimiz de geldi. İki sarı kız. Kız mı oğlan mı kız. Soğanları da yaptık arkadaşlar. Büşra'nın ellerine sağlık, Alyoş'umun annesinin.
Arkadaşlar Alyoş'umun babası da geldi. İş çıkışı sıraları yapıyoruz. Fasulyenin sıralarını. Annem de eki veriyor. Eşim de kapaltacak.
Seninki gitti.
Evet arkadaşlar, burayı da ektik fasulye, güzlük fasulyesi ektik. Büşra'nın, Alişim'in annesi babası Büşra ve Uğur'dan Allah razı olsun, annemden. Ellerine sağlık, eşimden ve benden. Arkadaşlar domatesler burası. Domateslerimiz boylandı Allah'ın izniyle. Bamyalar. Bamyamız da böyle. Arkadaşlar ve böyle şimdilik işimiz bitti. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu kardeşinize desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden.